Konya'da bulunan Alaaddin Camii ve Selçuklu Sultanlar Türbesi'ne geldik.
Sultan ikinci. Kılıç Arslan bin yüz doksan yılında yaptırdı.
Selçukluların en büyük mezar anıtı olup dıştan on kenarlı, içten daire planıyla da dönemin tek örneğidir. Selçuklu türbe geleneğine uygun olarak asıl mezarın bulunduğu alt kat ile sembolik çini sandukaların bulunduğu üst kat olmak üzere iki bölüme ayrılmıştır. Türbenin içinde sembolik sandukalar sıralıdır. Sandukaların üzerindeki çiniler Selçuklulardaki en zengin örneklerdendir. on tane Selçuklu Sultan'ın mezarı buradayken türbenin içi dar olduğu için sadece sekiz tanesinin sembolik sandukası burada bulunur. Türbenin üzerindeki mavi çinide Ayetel Kürsü işlenmiştir. Yine hemen onun altındaki yazıda ise Sultan ikinci. Kılıç Arslan'ın bu türbeyi yapmasındaki emrine yer verilmiştir.